Oo Beyaz. Ben seni geçen götürmedim mi ya? Allah Allah. İyice kafa yedik arkadaş ya.
Beyaz, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Konseyi kuran benim. Namık Sülo'nun patronu benim. Seni yetiştiren benim.
Hiçbir şey anlamıyorum söylediklerinden.
Sen anneni babanı öldüreni aramıyor musun?
Evet.
Karşında oturuyor. Çek, vur.
Onlardan ben öldürdüm ya. Allah Allah. Evet, ben öldürdüm.
Emir vereni ben biliyorum.
Ne oluyor lan? Lan araba gideceğiz. Vay anasını. Ortalık yattı galiba. Ben voltamı alayım arkadaş.
Namık! Dur! Vurayım mı abi?
Bırak abi, bu sefer ben vurayım. Her zaman o vuruyor zaten.
Bu işi ben tek başıma halledeceğim. Siz kaybolun. Bir saat içinde dönmezsem nereye gideceğinizi biliyorsunuz. Şimdi gidin. Gidin!
Olur abi tamam.
Seni vurmadan önce son sözlerini söyle Namık.
Tamam, vur beni. Ama vurmadan bir de beni dinle. Anneni öldürdük, babanı da öldürdük. Ama olay senin sandığından farklı gelişti. Sana bir baba oldum, bir anne oldum. Geceleri üstünü örttüm. Seni bugüne getirdim. Elin varıyorsa vur beni.
Bazen silahların mermisi biter Namık.
Sonunda konseyi ortadan kaldırmıştım. Artık bu hayatı tamamen bırakıp Kirli Kamil ve Arap Necmi ile rahatça doğru yolda yaşamaya başladık. Arap Necmi bir bakkal açtı ve kıt kanaat geçinmeye başladı. Kirli Kamil ise kirini temizleyip üniversitede bir tahsile başladı. Ben ise film artisti olup hayatımın filmini çevirmeye karar verdim. Namık Sülo'yu ise ünlü haber sunucusu Reha Kaymakam oynadı.
Bu sana ders olsun. Bir de kapıyı çıtlatmadan gir.
Buyur patron. Beni emretmişsin.
Yarın Halit Haydar'la işimiz var. İşi halletmek için sen gideceksin.
Zaten patron, yarın birkaç kişi halletmem gerekiyor. Oradan adamlar beni alıversin. Bazen ne düşünüyorum biliyor musun çocuklar?
Ne?
Helal yolda yaşamak hepsinden daha iyi oluyormuş ya.
Vallahi haklısın abi. Benim bakkaldan gelen para bana Allah'a şükür yetiyor da artıyor bile.
Allah bereket versin.
Senin dersler nasıl gidiyor Kamil?
Vallahi yoğun abi ama üniversiteye başladım başlayalı gerçekten bir huzur hissediyorum yani. İlimle uğraşmak insan böyle hayatın zevkini çıkarttırıyor yani.
Çocuklar, hayatımız gerçekten boşuna geçmiş bizim ya. Boşuna. Neyse görüşürüz inşallah.
Yani. Oldu abicim, inşallah biraz daha sıkça görüşelim.
Bayağı geç oldu.
Bakkala doğru abi.
<laughs> Olur Necmi, görüşürüz.
Görüşürüz inşallah.
İyi akşamlar.
Hadi abi. İyi akşamlar.
İşte hayatın hikayesi böyle. İyisiyle kötüsüyle, acısıyla ve tatlısıyla. Bu yaşıma kadar öğrendiğim tek şey varsa, o da doğru yoldan ayrılmamak.